Karabük'te on yaşlarındaki çocuğun, dedesi olduğu tahmin edilen kişi yan koltukta otururken, otomobil kullanması bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Olay, Cumhuriyet Mahallesi Şahintepesi mevkiinde meydana geldi. Park halindeki taksiden çıkma otomobilin yanına gelen on yaşlarındaki çocuk, direksiyon başına geçerken, dedesi olduğu tahmin edilen kişi ise, yan koltuğa oturdu. Çocuk, aracı çalıştırıp hareket ettirdikten sonra akan trafikte gözlerden kayboldu. Yaşananlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Evet. üç dört yaşında dört, dört yaşında bir çocuk. Gördüğünüz gibi. Şimdi dede geçiyor. Şoför tarafına. Küçük çocuk arabaya bindi. Görünüyor bu kardeşim. Evet. Dönüyor şimdi. Akan trafikte. Evet, akan trafikte devam ediyor. Ve gözler kayboldu.